11 ê nevekirî no aktif heye. 11. iPhone 11.
11 no aktif، 11 normal.
Normal.
هەیە.
No aktif.
No active ئەوەیە وەڵڵاهی no active.
Yani nevekiriye.
نەکرێت.
Ha tamam. 11 kapalı kutu. Çend dolar?
کە تخوای دەخەوەتە
Hadi. İlk defa gördüm 11 kapalı kutu, bakalım.
ئەوە بە 525 دۆلاریە.
525. 64 GB.
نا، 128.
128. 128 GB.
لێرە نووسرایە.
Tamam. Çukasko
525.
525 dolar. Şimdi fiyatları bir de buradan öğrenelim. Daha sonra M Center'a gideceğiz. iPhone 14 Pro Max aldığımız yere gideceğiz. iCenter'ın önündeyiz. Abi Apple Watch.
بەڵێ.
Açtı.
هەشت هەیە.
41 45 milimetre. Çok az.
41 405 دۆلارە.
405.
45 435 دۆلار.
435. Yani 41 405 45 435. Abi 14 Pro Max 256 GB.
14 Pro Max 250 1255 دۆلار. 1255.
1255. Renk farklı ki?
ڕەنگ نا، هەموو یەکسانە.
Yeksan. 1255 dolar ucuzlamış. Tamam. Şey ne soracaktık? Ha, Seze Pro Max 256 GB.
ئەو نەما سێزە.
Ne? Yazdı ne?
ئەوش بەس چار.
Yazdı. Ha, tamam. Tamam abi. Gel spas.
سەرچاوە.
Gel Serçava. <coughs> Fiyatlar böyle. Apple'lar pahalı. Saatler pahalı. 14 Pro Max ucuzlamış. 1255 dolar olmuş. Türkiye'de pahalanmış. Türkiye'de pahalanmış. Ama burada ucuzlamış. 1255 dolar dedi. 256 GB. Ama sormadım çift hat mı diye. İlla ki onun da farkı vardır. Onu da sorayım. Aklımızda kalmasın. Abi, 14 Pro Max to go çift sim mi?
یەک سیم، ئی سیم.
Du sim çıkası.
دوو سیم نایەتە ئێرە لە بۆ سیم دروست کرایە.
Tu neydi? Ha tamam. Tamam abi. Gel pazar.
سەرچاوە.
Serçava. iCenter. Çift sim yok. Tek sim var.
Fiyatlar böyleydi. Biraz ucuz geldi. 1255 dolar 14 Pro Max. 256 GB. iCenter. Tamam. Şimdi M Center'a gideceğiz. Başka Apple mağazaları da var gideceğimiz caddede. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Z Fold 4. İşte Z Fold Flip.
Ama çendi bu 699. Ama ZP 1099.
699 dolar.
Yani 1100.
1100 dolar.
Ha, bu da 700.
700 dolar.
Ha.
1100 dolar. S23. Ben arkadaşlar için çekiyorum bilsinler diye.
Ha, biliyorum.
S23 Plus.
Peki sınava çendi?
256 GB.
Çünkü ben buna fiyatlar oldu yani.
Ha, yani ben videoyu o yüzden alıyorum.
Ha.
Arkadaşlar şey yapsınlar diye.
Peki sen hafna
S23 Plus.
840 50.
850 dolar. S23 Plus. S23 Ultra.
Ultra çendi bu?
Abi rahatsız ediyoruz adamı ama durumu anlatırsan.
S. Yok. 23 çendi S23. O da 1065.
1065 dolar. İyi. Başka şey Xiaomi ne?
Xiaomi ne var?
Fiyatlar öyleydi. Adam çok yoğun olduğu için. Turkish Berber. Türk berberi de var. Bu cadde mobil. 14 Pro Max. 14 Pro Max. Bakalım neymiş. Mor benim aldığımda. <clears throat> Kırmızı.
Siyah, kırmızı.
Sen Türkçe biliyorsun.
Evet. Ya ben bunu söylüyorum konuş, bu da okur kafa.
Maşallah sana. Bu telefonu buradan aldım ben geçen hafta.
Ha,
Ama şimdi fiyatlar inmiş. Bir daha sana bunun fiyatını sorabilir miyim?
bir farklı
14 Pro Max 256 GB çift sim.
Çizim. Taksi. Çizim. 1265 lira.
1265.
Hı.
1279 dolar aldım ben bunu. Beyazın ne kadar fiyat?
Fiyat 256. Beyaz da biraz farklı olur.
Ha işte onu soracağım.
Hı. Beyaz da bakalım aynı fiyat ya yok. 256 Pro Max çizim.
1269 o da aynı fiyat.
Aynı mı?
Ha, 69.
Ben alırken farklıydı. Gittim mor aldım.
Hı.
Beyaz istiyordum.
Aha, var ha, kod da farklıdır ha.
Kod biliyorum farklıdır.
Ha, bu kod istesem 1320 dolardır. O kod
Türkiye'de.
Türkiye'de zaten.
Türkiye'de de geçerli. Tamam. Abi watch alacağız. Alalım mı?
Kaç? 41 ya 45.
Tı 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 tı. 1.41 1.45.
Hı.
Ama renkleri bilmiyoruz. Yani açık yok ya.
Sen takacaksın.
O takacak 41.
Bu takacak, bu
Ben takacak 45.
Kerem olar.
Şirket sahibi de Türk değil mi?
Yok.
Apple Watch 41 mm Starlink 355 dolar.
Hı.
Tamam. 355 dolar. Tamam, bunu alalım, açalım. Rengi beğenirsek 45 de alalım.
Tamam, daha beğendin? Ha, tamam.
Başka renk yok. Şu sarıdır.
Sen ismin burada vardı ha.
İsmim var abi. Bu telefonu buradan aldım.
Telefon numarası söylersen. Telefonu yaz burada.
Sana 542 yaz.
Ha.
Abi.
Ha, var ne? Fatura var ne? Burada yok, yazmaya gerek yok.
Bunu buradan aldım. Bunu buradan aldım.
Ay telefonu de söyleyebiliriz. Yok, tamam.
Abi 13 Pro Max var mı?
İkinci el.
Sıfır yok.
Şimdi yok hiç.
Niye abi 13 serisi yok?
13 ahi kalmadı.
Kalmadı, bitti ha. 11 zaten hiç yoktur.
11, 12 hepsi ikinci el. Biz al abi.
Tamam.
Fiyatı çok pahalı da al abi.
14 Pro Max'in 256 tek sim ne kadar dedin?
Bak var takriben 16 günde aktif olur. Garanti başlamış.
Tamam.
1229 lira.
He, açık. Garanti başlamış. Kapalı?
Yani kapalı 1269.
1269. Tek sim. Çift sim?
Teksinde eSIM. Çift var 1269, 1295.
1295 çift sim.
Mor rengi ha.
Tek sim dediğin e-sim'i de var.
eSIM de. Valla iki sim sadece iki tane fiziki eSIM'i okutmuyor.
Tek sim, e-sim'i de var. Yani yine. Ha, tamam.
وتم شتێکی ئاوا چەند گێگایە؟
1269, 1279. 41 milimetre Apple Watch aldık. Bakalım şimdi diğerlerine. E abi 11 var kapalı kutu.
İçi kamera.
Tamam.
Ha, içi kamera ha, 520'dir.
Sana sordum, sen yok dedin. Bakabilir miyim abi ona? 128 GB.
İkinci el. İki renk.
Sıfır değil mi? Kapalı, no aktif.
Kapalı. No.
Kaç para? Tek sim.
520.
520 tek sim.
Teksim eSIM.
E-sim var bir de. Yani çift sim. 520 dolar.
Evet.
200, 300, 400 verdim. 300 kaç dedin?
355 dolar.
355 dolar. Dolarlar suyunu çekti. İncecik.
Bu da hediyedir. Araba için.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Keşke bir tane bize kordon hediye etseydin ya.
Ha, yoktu valla. Yan için var.
İlk defa 50 dolarım oldu.
Çok oldu. <laughs> Bu da 22 dinar.
Abi <laughs> çok teşekkür.
<laughs> Ha, ha.
Bu da 22.000 dinardır.
Yani 15 dolar.
10.000, 10.000 tamam. Tamam abi. Dinarı farklı koyalım. İyi, taksi parası yoktu. Dinar bozduracaktık. Şimdi bunu cebime koyayım. Bunu açalım abi. Bunu beğendiysek
Ha, bunu şimdi aç. Olsun abi.
şey olacak.
Ha, çok.
Bir de 45 alacağız beğendiysek.
Ha.
Bu açık zaten.
Yok, bu açık değil abi. Bu kapalı.
Oo, sen
Bunu aç şimdi bu. Ha.
bu ne? Ha, buradan açacağım.
Bunu açacaksın. Bu açık değil.
Bu şerefi bize ver abi. Hop. Hop.
Abi bir de açtım ha. Böyle bir yanlış Ha.
Yanlış mı? Açmadım.
Beyaz o. Hani veli? Hani veli?
Vallahi gri dedik abi.
Dakika veli.
Biz gri dedik abi.
Ağacı açtık. Ha.
Burayı açmadım.
Ha, mavaki bizim ha tasça sanisiye
Şey dedi abi.
چیه؟
Salat o eski keşke boş. Ağacı çıkar.
ئەو دەزگا من دروست نەکرد.
Yani orayı açmadım. Orayı çektim.
ئەو دەزگا دوێنێ هات. ئەوە کێ بۆی دروست کرد؟ ئیدریس شی بێ.
Biz ha. Salat çünkü bu beyazdı.
Ha, işte o yüzden.
Çünkü o zaman baktım bir lahza buna baktım sana.
Hı hı.
ئەوەی نەکەیتان نەکردو وەنیە؟
Hı hı.
Zaten av etti yani.
Bunun faturası.
Allah kuşkun ha.
ئەو ئینشاءڵڵا کەسەکەم بۆ.
Ha, ay çekeri.
Şu.
Ha. Yo yo o değil.
Tamam. Ha, bu tamam. Tamam.
Bu zaten yok, bunun faturası da değişecek.
Değil. Bu bizim yanlış renk verdiler. Şeyini de açtım ama şimdi değiştirecek.
Ha?
نفوذە.
Ha,
Para.
tamam, tamam. Şimdi açalım.
Eminsin.
Çünkü ben buna baktım. Şimdi açarsam bu içinde farklı bir şey olur.
Sen hangi renk istemiştin?
Gelin ben.
Krem renk.
Bir bak.
Ha, sarı gibi. Çerçevesi sarı gibi. Bunu istemiştin. Eminiz.
Evet.
Abi bak açıyor.
Aç, şimdi aç. Ben ona baktım, o da bir kutusu.
<laughs> Artık Apple açmaktan şey oldu.
Tamam.
Ha.
Tamam, bunu açtım. Bunu da açtım. Vatana millete hayırlı olsun. Tamam. Bunlar şart, şarj. Bu var.
Benim istediğim renk bu değil ama.
Yok.
Onun istediği renk bu da benim bu değil. Tamam. Şarj değil mi?
Abi şart evet. Sen şartı orada. Arkasında. Ha orada.
Tamam.
Biraz var şimdi.
Şunu şöyle yapalım. Bunu açalım. Bana bu renk gitmez abi.
Diyelim sana siyah gider.
Bana siyah değil, gri, gümüş.
Beyaz. Bu beyaz çok şık.
Gümüş beyaz. Gümüş beyaz mıdır?
Yani gümüş ama beyaz. Ya buradan açtın, burada açacağım.
Ha, oradan aç. Hah. Tamam. Tamam. Böyle. Bu. Böyle.
Evet.
Vatana millete hayırlı olsun. Abi.
Midnight.
Midnight siyah.
Kendine midnight. Bu.
Abi çerçeve seninki gibi yok mu?
Yok.
Çerçeve. Gri.
Yok, geri olmaz. Hepsi siyah.
Niye olmaz?
Ha. Çok iyiydi vallahi.
Abi siyah sevmiyorum ya.
Siyah çok iyi vallahi. Bundan gümüş al.
Gümüş. E tam bu gümüş değil mi abi?
Mecburen gümüş al. Hepsi yani. Hepsi almışsın.
Nasıl yani hepsi?
Yani kordomu da gümüş.
Tam kordon alacağım. Kordon sıkıntı değil abi bana.
Ha.
Sen bana böyle çerçeve bu renkten istiyorum.
Bas gümüş al. Kordomu ayrı değişebiliyorsun.
Kordon hiç önemli değil. Sen bana bu renk ver.
Bu rengi verim sana.
Ha sen bana o renk ver. <clears throat>
Hayır, şimdi değişebiliyorsun. O sen bilirsin.
Kordon sıkıntı değil. Ben kordon kumaş istiyorum kordon.
Ha, bildim ha. Ha, kumaş ha. Veya yani sen de.
Var, hepsinde var.
Ha.
Sen bana 45 milim.
Bu 45.
Tamam 45 ver abi.
Kilo.
Aman ha dikkat edelim.
Yok ha.
Sen tut şunu.
Ama açım evvel bakım sonra.
<laughs> Sen bak abi.
Yok, bu da kumaş. Biliyorum.
Yoksa benim şeyim yok. Car çart yırtıyorum vallahi.
Yok yok, bak.
Tam biraz farklı yani gümüş.
Ha, ha gümüştür.
Ha tam gümüş istiyorum abi.
Aynı bak, gümüş.
Aynen.
Ha.
Evet.
Yani o gümüştür bak. Bu yastık.
Bu ne kadardı?
Bu 79 idi ha. Bak bak.
45 milim Apple Watch. 300.
Facebook.
Tamam. Onun bir süresi var.
Fiyat hepsi Facebook'tadır ha.
Ha tamam.
4, 5, 08, 45, 379.
379 dolar. Şu Airfryer 35 dolar. Şu Airfryer 55 dolar. Tamamen dokunmatik şu şekilde. 8.8 litre. Airfryer.
Bak farkı nedir mesela bak. O 3,5 litredir.
Evet.
3,2 boyun işidir. Hacmi ne kadardır? Bu 8.8'dir. Hacmi ne kadardır?
Evet.
Yani orijinallerin biraz şeyleri hakikidir.
Evet. Evet.
Yani o derecesi hakikidir.
Şeyleri hakiki.
Kalite olarak bana dersen ki vallahi bunlardan daha iyidir.
Silver.
Bir de en son büyük hacimleri de var. Eğer ona mesela küçük geldiyse büyük hacmi de var.
8.8 litre.
Biraz bundan daha farklıdır.
55 dolar. 35 dolar. En son 2 de yine 55 dolar ama yani şöyle. Bir de şeffaf olması güzel. İçini görüyorsun.
Hiç karışmasın. Bunu da götür, bunu da ben sana garanti olarak vereceğim. En iyi modellerden bir tanesidir.
Tamam.
Çok güzeldir. Çok kullanış şeydir. Yani iyi markadır. Ama marka olarak ben burada sürekli Enzo'yu tavsiye ederim.
55 dolar 1100 TL.
Enzo yani şey olarak, kalite olarak bunlardan hepsinden daha iyidir.
1100 1200 TL arası bir şey. Şu. Şöyle bir termos. 375 TL. 25.000 dinar. Altında çevirme mekanizması var. Yani bulunduğu yerde istediğin yere dönüyor. Yukarıda kilit mekanizması var. İçi de böyle. Yani hoşuma gitti gerçekten, güzel. 375 TL. 3 litre. 24 saat koruma diyor. Şöyle de bir şey var. Şöyle de bir şey var. Bu da 300 TL. Hop. Bu da 300 TL. O 3 litreydi, bu 2 litre. Bunun mekanizması yok. Ama omuzda taşımak için askılığı falan var. Değişik bir şey. Şimdi bakalım hangisini alacağız.